İkinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklemin kök katsayı bağıntıları ve işaretleriyle ilgili yorumu anlattık arkadaşlar. Standart sorularımızı çözdük. Şimdi bu konuyla ilgili Ö S Y M tarzı sorulardan bakın karşımıza neler çıkabilir. Hep beraber inceleyelim. İlk soruya geldik. Bakın ne diyor? Fx fonksiyonu olduğuna göre her x gerçek sayısı için fonksiyon üçten büyük. O zaman x kare eksi dört x artı k eksi bir üçten büyük olmalıymış. Hemen üçü karşı tarafa atacak olursam x kare eksi dört x artı k eksi dört sıfırdan büyük olacak. Şimdi bu ifadenin sağlanabilmesi için baş katsayısına bakıyorum. Bu ifade ikinci dereceden bir denklem. Kollar yukarı doğru. Ve kollar yukarı doğru olduğu için bu denklemin deltasının sıfırdan küçük olması gereklidir. İsterseniz geometrik olarak düşünelim. Tabloya bakın. Kollar yukarı doğru. Hep x ekseni üzerinde kalıyor. Hiç x eksene temas etmiyor. Bir yerde temas edip geçse bir kısmı negatif kalacak. O zaman kökü olmamalıdır yorumuna dikkat edeceğiz. Şimdi ben bu ifadenin deltasının sıfırdan küçük olmasını bakın şurada hemen deltayı bulalım. B, A'sı bir, B'si eksi dört, C'si burası. B kare eksi dördün karesi eksi dört çarpı A'sı bir, C'si de K eksi dört. Sıfırdan küçük olması lazım. on altı eksi dört K artı on altı sıfırdan küçük olacak. dört K'yı karşıya atıyorum. otuz iki küçüktür dört K. Her tarafı dörde bölecek olursam K sayısı sekizden büyük olmalı. Ne demişti? Bunu sağlayan K'nın alabileceği en küçük tam sayı sekizden büyük en küçük tam sayı dokuz olduğu için doğru cevap D şıkkıdır diyebiliriz. Fonksiyonu veriliyor. Her x sıfırdan büyük için peki düzenleyelim. Fx sıfırdan küçük ve eşit. Eşitsizliğini daima sağlayan en büyük a değeri kaçtır? Bir payda eşitleyelim. Fx'i bulalım önce bir. Fx bakın şunun paydasını bir deyip burayı x ile genişletirsem ax eksi x kare eksi bir bölü x'e ulaşırım. Bunun her x sayısı için x sıfırdan bak x pozitif, bunun sağlanması sıfırdan küçük olmasına bağlı. X pozitif, her pozitif sayı demiş. Tamam, burası. Bunun sıfırdan büyük olduğu, bakın x sıfırdan büyük ve bu fonksiyonun sıfırdan küçük olmasına bağlıdır. Yani onu düzenleyelim. Eksi x kare artı ax eksi birin sıfırdan küçük olmasına, eşit olmasına da bağlıdır. Çünkü burada eşitlik var. Yukarı sıfır yapan değer kabulümüzdür. Dolayısıyla bunun eşit olması gerekiyor. De, şimdi bakın bunun daima sıfırdan küçük kalması için baş katsayısı eksi. Bu ikinci dereceden bir denklem. Hep eksi kalması için bunun kökünün olmaması lazım. Sıfır eşit olduğunda da çift katlı kökünün olması lazım. Bir başka deyişle bir parabol gibi düşünün.
İkinci dereceden denklem. Kollar aşağı doğru sıfıra değip geçebilir. Ya da böyle olabilir. Ya da böyle olabilir. Ama hep x ekseninin alt tarafında kalmasını ve bir kere de sıfıra değebilir yani burada. O yüzden de deltasını bu işlemin deltasının sıfıra küçük ve eşit olmasına bağlıdır. Bakın çözümden istifade edelim. Delta sıfırdan küçük ve eşit olmalıdır. Peki b kare yani a katsayısı, b katsayısı, c katsayısı dediğimiz şeyler. A kare eksi dört a c. A kare dörtten küçük oluyor. A kare dörtten küçükse bakın iki kare farkı çarpanlarına ayırmış. Hemen bir işaret tablosu yapabiliriz. İşaret tablosunda köklerimizi yerleştirdik. Eşitlik olmasından dolayı burası dahil. Bakın A'nın baş katsayısı, biz A'ya göre işlem yapıyoruz. Artık X değil bu. A'nın baş katsayısı artı oldu. Köke geldi eksi, sonra artı oldu. Sıfırdan küçük ve eşit olduğu yerler artı eksi iki kök kümesinin içerisine düşecek. Bize neyi sormuş? Bunu sağlayan en büyük değer. Bu aralıkta en büyük değer ikidir. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Peki eşitsizliğinin daima sağlanması için A'nın değer aralığı aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Şimdi bir eşitsizlik sistemi, ikinci dereceden denklem, kesirli. Şimdi aşağının köküne baktığınız zaman bu ifadenin kökü var mı? Bakın x kare artı x artı dört çarpanlarına ayrılmıyor. Bunun deltasına bakıyorum. B kare birin karesi eksi dört A C eksi on beş yapar. Sıfırdan küçüktür. Bu ifade daima kökü olmayan bir ifade ve baş katsayısı artı olduğu için x yerine ne verirsek verelim burası daima artıdır. Yani o zaman işareti belirleyici unsur, unsur pay kısmı, yani x kare eksi iki x eksi üç artı a ne zaman sıfırdan büyüktür ona bakacağız. Çünkü aşağısı artı, yukarısı da artı olsun ki artının artıya bölümü artı çıksın. Peki. Şimdi bakın x kare eksi iki x eksi üç artı a daima sıfırdan büyük olmalı. Şimdi bunun olabilmesi için kat, baş katsayısı artı ya, hep artı işareti olmadan tablo yaptığım zaman pat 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 geçmesi gerekecek. İşaret tablosunda kökü olmayacak bu denklemin. Hep artı gelecek. Artı, artı gidecek. Kökü olmayacak. Kökünün olmaması için de deltasının sıfırdan küçük olması gerekiyor. Ya da demin bir önceki soruda yaptığım gibi koordinat sisteminde kollar yukarı doğru bir parabol olması için hiç x eksenine değmemeli. Kökü olmamalı. İkisi de geçerlidir. Peki. B kare eksi ikinin karesi eksi dört a'sı bakın bir, c'si eksi üç, eksi üç artı a. Düzenleme yapacak olursak bakın dört eksi burayı bununla bunu, bununla bunu çarparsam on iki eksi dört a. on altı dört a'yı karşıya attım. A dörtten büyük olursa bu durum bizden istenilen durum ortaya çıkıyor. Dolayısıyla dörtten büyük sayılar dört artı sonsuz açık aralığında gösterilir. Doğru cevap B şıkkıdır. Eşitsizliği her x değeri için sağlandığına göre m'nin en geniş değer aralığı aşağıda gelen hangisidir? Şimdi bu eşitsizlikte Negatif olmasını veya değmesini istiyor. Hani sıfıra eşit olabilir. Değişkenimiz x kare. Ama x. Şimdi baş katsayı bu ne zaman sıfırdan küçük kalır? Düşünüyorum. Koordinat sisteminde ikinci dereceden bir denklem şu durumlarda hep x ekseninin altında kalır. Sıfıra eşitlik var. Değecekse de bir noktada değer. Sıfıra teğet olur yani. X eksenine teğet olur. Bunları ben ifade ederken şunu söyleyebilirim. Kollar aşağı doğru olacak. Yani m eksi bir sıfırdan küçük olacak. Garanti baş katsayısı bu. Kol aşağı doğru, ağlayan surat demiştik parabolde. Aşağı doğru olacak. Bir de e, deltası sıfırdan küçük olacak. Hep aşağıda kalsın, kök olmayacak. Ya da sıfıra değerse de bir nokta değil. O zaman delta çift katlı kök olmasını gerektirir. Şimdi birinci çözüme geçiyorum. Çözümden daha düzenli yazmış oluyoruz. A sıfırdan küçük, yani m eksi bir sıfırdan küçük. Dolayısıyla m sıfırdan birden küçük olacak. Bu birincisi. Bunu çerçeve içerisine alalım. İkinci söyleyeceğimiz şey delta sıfırdan küçük. Şimdi bu denklemin A'sı bu. B'si bu. C'si dediğimiz katsayılar bu. B kare yani eksi iki m'in karesi dört m kare. Eksi dört m eksi bir çarpı m eksi iki. Burayı da düzenli çarparsak iki dereceden yine bir denklem. Parantezi açıyorum. Bakın dört m kareler birbirini götürüyor. on iki m sekizden küçük ve eşit oldu. Bunu da karşıya attım. Karşıya atarsam on iki m küçük ve eşittir sekiz. Her tarafı on ikiye böleceğiz. M sayısı iki bölü üçten küçük olacak. E, birden de küçüktü. Onu da bulmuştuk biraz önce. Bakın iki bölü üçten küçük. birden de küçük. Bu ikisini aynı anda sağlayan ifade iki bölü üçten küçük olmasıdır. Onu da sayı doğrusunda gösterebiliriz. Biz sıfır, bir, birden küçük olmasını istedik. Böyle aldık. Bir de iki bölü üçten küçük olmasını istedik. iki bölü üçe dahil saydık. Orayı da iki bölü üçten küçükleri de sol tarafa doğru taradım. iki bölü üç. Bakın eksi sonsuz iki bölü üç, iki bölü üç kapalı, burası açık olacak. Dolayısıyla doğru cevap E şıkkı diyeceğiz. Bu bölümde kök katsayı bağıntılarıyla ikinci dereceden denklemleri birleştirdik arkadaşlar. Yani kök katsayı bağıntılarının işleminin yorumları sırasında ikinci dereceden bir denklem karşımıza çıkabilir. İkinci dereceden eşitsizlik çıkabilir. Bunları yorumlarken tablo, işarete dikkat edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşürüz.